Bakın biraz oraya da temas edeyim. Görüyoruz tabii, biz de anlıyoruz, takip ediyoruz. Bugün işverenlerle işçilerin arasında uçurumlar vardır. Hiçbir adalet yoktur. İşverenlerle işçiler arasında korkunç uçurumlar var. Bakın, zenginler, işverenler seneden seneye devlete vergi verirler. Bakın, seneden senede bir sefer vergi verirler. İşveren sınıfı, sermaye sınıfı, zengin sınıfı. Fakat işçi sınıfı yahut memur sınıfı, ücretliler sınıfı aydan aya devlete vergi verirler. Zenginler seneden seneye, işçiler aydan aya vergi verirler. Bu ne demektir bu? Bu adaletsizlik ya bu. Bu haksızlık niçin? Zengin vergisini kendisi tanzim eder. Defter tutmayı kendisine bırakmış zengine iş sınıfı. İşveren sınıfı defteri kendisi tutuyor. 100 lira kazandığı malı 3 lira kazandı diye gösteriyor. Kendi elinde, kendi cebinde. Ama işçi hiç karışamıyor, vergisini tırın kesip maaşını ödüyor. Bu ne korkunç bir adaletsizliktir. Bu ne korkunç bir uçurumdur, dengesizliktir. Bu boşluklar varken siz hiçbir işçiyi kınayamazsınız. Sahtekar bir iş adamıysa 100 bin lira kazandığı zaman 100 lira kazandım diye gösteriyor. Defteri kendi elinde, kimse kontrol edemiyor. Ne olacak bu sahtekarlık? Bu dengesizliği nasıl önleyeceksiniz? Bu dengesizlik, bu boşluk, başıboşluk olunca elbette grev olacak, elbette isyan olacak. Her adaletin olmadığı yerde isyan vardır. Tereddütsüz böyledir bu. İslam'ın düzeni budur. Bizim yaşadığımız cemiyet vallahi İslam'ın cemiyeti değildir. Bizim fabrikalarımız İslam'a göre kurulmuş değildir. Bizim caddelerimiz, çarşılarımız, okullarımız, daireler, gazetelerimiz, kıyafetlerimiz vallahi İslami değildir. İslam'a göre kurulmamıştır. Kimse bu cemiyete Müslüman cemiyet demesin. Çıkın bakın çarşıya, çıkın bakın caddeye. Neresi İslam ya? Kimi kandırıyorlar bunlar? Şu İstanbul'un sokakları, caddeleri, iş yerleri, fabrikaları, patronu, işçisi, aradaki nizam, düzen İslam'a ne alakası var? İslam'ın cemiyetinde bir kadın bütün mahrem uzuvlarını sımsıkı ve daracık pantolonlarla bütün mahrem uzuvlarını, avret yerlerinin kalıbını, kıyafetini ortaya koyarak dolaşabilir mi kardeşim? Mümkün mü bu? Bir İslam cemiyetinde kadınlarla erkekler çırılçıplak denizlere girebilir mi? Vallahi giremezler. Siz İslam cemiyeti mi diyorsunuz bu cemiyete? Siz bu cemiyete İslam mı diyorsunuz? Bu cemiyette Müslümanlık şurada gördüğünüz gibi dört duvarın içine hapsedilmiştir. Caddeye çıkamıyor İslam. Çarşıya çıkamıyor İslam. Okullara giremiyor İslam. Sisteme giremiyor İslam. Dört duvarın arasına İslam'ı hapsetmişler. Yalan mı? Yalan mı? Gelsinler konuşalım. Ne İslam'ı, hangi İslam'dan bahsediyorsunuz? Hangi İslam eğitiminden ne vicdan hürriyeti bahsediyorsunuz? Nerede vicdan hürriyeti? Kimse kimseyi kandırmasın. İslam yoktur cemiyette. Gerçekleri söylemek lazım. Aşılanması lazım. İslam'ın eğitimi yapılması lazım. İslam'ın anlatılması, İslam'ın aşılanması lazım. İmkan var mı? <clears throat> Zenginler, işverenler, iş yerine, diyelim ki sen bir işverensin, bir atölyen var. Atölyen var. Çalıştırdığın atölyeye kira veriyorsun. Verdiğin bu kirayı devlete ödediğin vergiden düşüyorsun.
Bakın, fena değil, iyi bir şey tabii, yardım yani, güzel. İş verenlerin hayatı daha iyi olsun, daha iştahlı çalışsınlar diye devlet, işverenin, zenginin işlettiği, çalıştırdığı iş yeri, dükkanı, tezgahı, fabrikası yahut iş yeri kira ile tutulmuşsa o kirasını vergiden kesiyor işveren. Ama bir işçi oturduğu evin kirasını maaşına, vergisine kesemiyor. Gördünüz mü bu adaletsizliği? Sen işveren olarak çalıştırdığın atölyenin kirasını vergiden düşüyorsun da işçi niye ev kirasını düşemiyor? Ne demektir bu? Bakın işte bir dengesizlik var. Bir boşluk var. Tabii isyan edecek ya. Tabii isyan edecek ya. Bütün bunlar bilinmesi lazım gelen meselelerdir. Bakınız. Bir işveren, zengin bir işveren çalıştırdığı fabrikanın çarkına, motoruna, makinasına kullandığı enerjiyi, elektrik parasını vergiden düşüyor. Ama bir işçi kullandığı elektriği vergiden düşemiyor. Ücretinden ödüyor. Niye bu eşitsizlik var? Niye bu adaletsizlik var? Elbet isyan olacaktır. İtaat edemezsiniz, mümkün değil ya. İslam adalet dinidir.